Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piper ile oynayacağız. Bu arada hayırlı bayramlar. Ramazan bayramı.
Sugar and spice.
Evet, şu kutuyu öncelikle kırmaya başlayalım. Evet. Şu boğa benden inatlaşıyor. Bir vursam ölür. Hayatım benim elimde. Değil abi, tamam. Ah. 2006 vuruyor. Eyvah. Bana mı bulaşıyor? Yalnız bu beni öldürecek. Kuş sesleri. Güzel kaçtık. Şuraya bir vurdum. Evet, böyle gidelim. Ama onluk max sıkıntı. Şunu bir alırsam. Ya şerefsiz ya. Tekrar oynaya basalım. Bu arada saçım güzel olmuşsa yorumlara yazın. Hep böyle video çekeceğim.
Come get it.
He, sonra beni satacaksın değil mi? Yalnız ben orası. Evet. Bu da benden dost olmaya taktı olmuyorum kardeşim, video çekiyoruz şurada. Ya beni satarsan video mahvolur. Kusura bakma ama. Kardeş. Güzel attık ona iki headshot'ı. Evet, gidelim şuradan. Sen gidene kadar var ya. Allah, tamam tamam tamam.
İnternet. Allah. Oh, oh, oh. Yeminle ya. Ölüyorduk. Şu çalıları yoklayalım. Kesin birisi çıkacak, pat diye gömecek beni. Lan bak şerefsize bak ya, nasıl kaçıyor. Ya hep de beni Max'ler öldürüyor ya. Böyle şey olamaz ya. Evet, videom bu kadarlıktı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan iyi bayramlar. Görüşürüz. Bay bay.